Bildiğiniz üzere Milas Belediyesi sokak hayvanları için bir çalışma yaptı. Hemen hemen her köşeye baktığınız zaman bir su kabı ya da bir mama görebiliyorsunuz. Belediyenin bu yönde bir çalışması olmuştu ve sokak hayvanları bundan yararlanıyor. Sizler de evinizin önüne bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayın. O can dostlarımız da yemeğe ve suya kolayca ulaşabilsin. Biz de halkımıza sokak hayvanları için ne yapıyorsunuz? Evinizin önüne bir kap su, bir kap mama koyuyor musunuz? Ya da sokak hayvanları için ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Ne gibi desteklerde bulunuyorsunuz? Onu soracağız. Bakalım neler yapıyorlarmış.
Ev geçenlere yemek veriyoruz, ekmek veriyoruz, mama su koyuyoruz yani.
Hayvanlara iyi bakıyoruz. Ondan sonra su koyuyoruz kapının önüne. Ondan sonra elimizden gelen yemek artık yemekler falan çöp atmıyoruz. Hayvanları veriyoruz.
Sokakta can dostları için aynı şeyler. Yani bulamazsak herhangi bir kova koyuyoruz bir köşeye. Su koyuyoruz içerisine. Mama varsa elimizde mamaları da koyuyoruz. Bilhassa parklarda bu. Ben oturduğum yerde çok kedi var. O kedilerin yediği mama var biliyorsun. Onları da koyuyoruz oraya. Onlar da onlar yediği kadar yiyecekler tabii. Bir şey etmiyoruz. Yani elimizden geldiği kadar bakmaya çalışıyoruz. Çünkü sokak hayvanları çok fazla. Yani bir tane iki tane değil. Onun için bu koskoca bir belediye bunu arttırması lazım. Ben birkaç yer, her yerde de olması lazım. Ben böyle şey istiyorum.